Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün babagannuş yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Sebzelerimi yıkadım. Bugün çocuklar babagannuş istediler. Dedim yapacağım. Bunları şimdi fırına atacağım. Bayağıdır video atmamışım. Fazla zamanım yok. Yün yataklarımı yapıyorum. Temizliğe, temizliğe giriştim. Zamanım olmuyor bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Birkaç yerde böyle çizik atacağım. Bir haftadır almıştım. Zamanım yoktu ben bunları pişireyim. Yeni bugün dedim pişireceğim. Hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Böyle tepsimi hazırladım. Fırınımı ısıtmışım. Fırına atacağım şimdi. Biberimiz, patlıcanımız böyle pişti. Bir on dakika böyle bekledik. Bunları şimdi hepsi soyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sıcaktır daha. Sıcak. Ben hepsi soyup hazırlayacağım şimdi. Sebzelerimi hepsi böyle doğradım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Sebzelerimi hepsi böyle doğradım. Toz biber, pul biber, tuz, karabiber ekleyelim. Bir çay bardağı zeytinyağı ekleyelim.
Ben bunu kapı doldurup dolaba alacağım. Bu bir haftada kalırsa hiçbir şey olmaz. Ne kadar kalırsa o kadar lezzetli oluyor. Mezemiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.